Bunları daha sonra bana atsana.
Canlar susuz, gönüller susuz Kerbela'da.
Çektiklerini daha sonra bana atsana.
İmam Hüseyin ellerini göğe kaldırıyor. Ya Rab diyor, bana yardım et. Eğer ki yerde hayırlısı yoksa gökten bize hayırlısını ver Ya Rab diyor. Eşi Şehriban anayı çağırıyor İmam Hüseyin yanına. Ey Şehribanım diyor. Ey eşim. Bana hakkını helal et güzel yoldaşım. Ben gidiyorum, geri gelmeyeceğim ey Şehriban. Atım Zülcenah, başımı bedenimden ayırırlar, başımı götürürler. Atım Zülcenah sana baş, bedenimi getirir. İmam Hüseyin'in bedeni size ulaştığında ey Şehriban, beni dik bir şekilde toprağa gömün. Sorarlarsa İmam Hüseyin'i niye böyle defin ettiniz? Deyin ki İmam Hüseyin toprağın üzerinde zalime karşı dimdik ayaktaydı. Toprağın altında da İmam Hüseyin dimdik zalime karşı ayaktadır deyin ey Şehriban. İmam Hüseyin eşi Şehriban anayla vedalaştıktan sonra kız kardeşi Hazreti Zeynep'e bağırdı. Ey Zeynep dedi, ey bacım Zeynep, ey hanım Zeynep, ey yiğit Zeynep, ey Seyide Zeynep. Hazreti Zeynep bir çadırın kenarında gizlice ağlıyordu. Eşini, evlatlarını, kardeşlerini kaybetmişti Zeynep. Birden abisi Hüseyin'in ona seslendiğini duyunca koştu, gözünün yaşlarını sildi. Buyur dedi, ey kardeş, ey yiğit kardeşim, ey Hüseyin'im buyur. Ey bacım, garip bacım, nazlı bacım, sefil bacım, yaralı bacım. Biliyorum çok dertlisin, çok yaralısın Zeynep. Eşini kaybettin, kardeşlerini, yeğenlerini, ananı, babanı, herkesi kaybettin. Yaralısın Zeynep, dertlisin Zeynep. Gözyaşlarını saklama bacım. Zeynep ağlıyordu, İmam Hüseyin ağlıyordu, gökte melekler ağlıyordu, yer ağlıyordu, canlar ağlıyordu. Hazreti Zeynep seslendi, dedi ki ey kardeş, Gitme dedi. Bacım hakkını helal et dedi. Ben de gidiyorum. Bugün ayrılık günü ey bacım. Hakkını helal et. Gitme dedi kardeş. Sen gidersen, sen gidersen yanarız, gitme. Gitme ey kardeş dedi. Bak Hüseyin dedi. Yadigar Mustafa'yım. Ali Mürteza'nın bir kızıyım. Fatıma'nın da kuzusuyum. Ben çöllerde garip kaldım kardeş. Ben çöllerde çaresiz kaldım kardeş. Yezid bizim yolumuzu kesti. Kesti Kerbela'ya getirdi. Fırat'ın suyu kesilir miydi? Fırat'ın suyu kesildi kardeş. Yavrularım susuz kaldı kardeş. Yavrularım susuz kaldı. Ben bacıyım bacı. Ben anayım. Ben yaralıyım kardeş. Bir çift oğul büyütmüştüm. İki cihana vermezdi. Ben Hüseyin'e kurban ettim. Ben yavrularıma baktım ağladım kardeş. Bacın öyleydi. Anaları öyleydi. Zeynep öyleydi. Ben, ben çöllerde kimsesiz kaldım kardeş. Ben Zeynep'im. Ben Zeynep'im. Ben çok dertliyim. Ben çok yaralıyım kardeş. Bak Kerbela'da bir kuzu meledi. Sesi benim ciğerimi deldi. Su yerine kan içti kan. Ben o kuzulara baktım ağladım. Ben o yiğitlere baktım ağladım. Ben o gariplere baktım ağladım. Kardeş bacın öyleydi, analar öyleydi de bugünü görmeyeydi. Zeynep, ben Zeynep'im Zeynep. Ben çok yaralıyım kardeş. Ben çok yaralıyım. Selamullah ala İmam Hüseyin. Selamullah ala İmam Hüseyin. Selamullah ala İmam Hüseyin. Nur ola, sır ola, içene şifa ola. Kerbela'dan gelen engürsü ola. Hazreti Hüseyin'den gelen engürsü ola. Ol Celal Abbas'tan gelen, Fatıma Ana'dan gelen, şehitlerden gelen engürsü ola. Nur ola, sır ola, dertlere derman, hastalara şifa ola. Gerçe hü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali hü. Bu suyu serpelim kime nasip.